Bu videomuzda piyasadaki bütün oyunları rahatlıkla oynayabilecek, gerek internet üzerinden online, gerekse bilgisayara yükleyip oynayabileceğiniz iki bin yirmi bir model orta düzey bir oyun sistemi topluyoruz. Aynı zamanda baştan sona yeni bir bilgisayar sistemi nasıl toplanır, neler yapılır, onları da ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Hazırsak sistem toplamaya başlayalım. Toplayacağımız sistemde Sharkoon'un R G B Lit iki yüz M D Tower kasasını kullanacağız. Hesaplı ve R G B aydınlatmalı hoş bir kasa. İlk olarak kasaya güç verecek olan Corsair'in C V beş yüz elli model beş yüz elli watt gücünde çalışan seksen Plus bronz sertifikalı güç kaynağını yerleştirerek başlıyoruz. Güç kaynağını kasanın alt bölümüne yerleştirdikten sonra vidalarla sabitliyoruz. Ardından anakartı kasaya monte etmek için kasa içerisinde bulunan anakart yükseltme vidalarını kontrol ediyoruz. Eksik varsa onları dolduruyoruz. Bu kasada bütün A T X yapıda olan anakartlar için yer var. Kasada işlemlerimizi tamamladık. Sıra geldi kasaya yerleştireceğimiz donanımları hazırlamaya. Bu orta düzey oyun sisteminin merkezinde Asus R O G Strix B dört yüz elli F Gaming iki anakartını kullanıyoruz. Anakarta ilk olarak işlemciyi takarak başlayacağız. üç nokta altı gigahertz otuz beş megahertz cache belleğe sahip olan A M D'nin Ryzen beş üç bin altı yüz işlemcisi. Özellikle bu yıl içerisinde topladığım A M D sistemlerin tamamında bu işlemciyi tercih ettim ve bugüne kadar da hiçbir sorun ya da problemle karşılaşmadım. Üstelik alanlar da gayet memnun. Yıllardır A M D sistemler toplarım ancak şunu belirtmek isterim, A M D'nin bu Ryzen serisi gerçekten bir başka. İşlemci yuvasının klipsini açalım. İşlemci üzerindeki bu işaretli olan yer ve anakart üzerinde işaretli olan yere gelecek şekilde işlemciyi yuvaya yerleştireceğiz. İşlemciyi tam oturduğundan emin olduktan sonra sabitleyebiliriz. Sıra geldi işlemci soğutucusunu yerleştirmeye. Orta düzey bir sistem topluyoruz. Fiyat ve performans odaklı çalıştığımız için işlemcinin kendi stok fanını kullanacağız. Soğutucuyu anakarta vidalayarak tutturacağız. Bu nedenle anakart üzerinde işlemci soğutucusu için takılı halde gelen aparatları söküp çıkarmamız gerekiyor. Şayet işlemciniz eski sürüm bir işlemci ise bu aparatları sökmenize gerek yok. Daha önce toplamış olduğum bir sistemde olduğu gibi sadece soğutucunun üzerinde bulunan metal tutturucu yardımı ile bu klipsleri kullanarak anakart üzerindeki bu hazır halde gelen montaj yerine takarak yerleştirmeniz yeterli. Fakat sisteminizde sıvı soğutma kullanacaksanız o yöntem tamamıyla farklı bir video konusu olduğu için o yönteme şu an pek değinmeyeceğim. Evet, işlemlerimize anakart üzerindeki aparatları sökerek devam edelim.
Vidaları sökerken anakartın arkasında bulunan plakayı diğer elimizde tutuyoruz. Bu plaka hem soğutucuyu yerleştirmek için kullanılıyor hem de işlemciye herhangi bir zarar gelmesini engellemek için kullanılıyor. Çünkü plakanın hemen altında işlemcinin bağlantı yeri var. Burası hassas bir yer, yani zarar görmemesi gerek. Aparatları tamamen söküp çıkardıktan sonra artık işlemci soğutucusunu yerleştirebiliriz. Soğutucunun üzerinde gayet belirgin bir şekilde bulunan A M D yazısını MOSFET soğutucularına yakın takmamızda fayda var. Diğer tarafa takarsanız RAM slotlarının önünü kapatıyor. Bu aşamada dilerseniz işlemciye macun da sürebilirsiniz. Ürün yeni olduğu için stok fan üzerinde kendi macunu ile geliyor. Bu nedenle ben şu anda macun sürmeyeceğim. Bu macun birkaç ay rahat götürür. Yine tasarruf ediyoruz. Vidaları sıkarken eşit bir şekilde sıkmanız gerek. Tek bir vidayı komple sıkmayın. Bu defa diğer taraftaki vidalar yuvaya oturmaz. Her tarafı eşit aralıklarla sıkmanız gerek. Soğutucuyu tamamen yerleştirdik. Şimdi kontrol edelim. Evet, gayet sağlam. Oynama falan yok. Şimdi gelelim fanın bağlantısını takmaya. Anakartın üst kısmında bulunan C P U fan bölümüne dört binlik fan kablosunu takarak işlemci montajımızı bitiriyoruz. Geçiyoruz diğer bir donanımımız olan RAM'lere. Bu sistemde Corsair'in Vengeance L P X iki çarpı sekiz yani on altı gigabayt üç bin megahertz hızında çalışan Dual D D R dört RAM'lerini kullanacağız. RAM'ler çift kanal bellek mimarisine sahip olduğu için anakartın üzerinde bulunan B iki A iki slotlarına yerleştiriyoruz. Anakartınız hangi sokette dual RAM destekliyorsa sizler de o slotları kullanın. Bunlar genelde anakartın kitapçığında yazar. Artık anakartı kasaya yerleştirme zamanı. Daha önce kasaya yerleştirdiğimiz montaj vidalarının üzerine oturacak şekilde anakartı yavaşça yerleştiriyoruz. Kartı yükseltme vidalarının üzerine getirip düzgün bir şekilde yuvalara oturup oturmadığını kontrol edelim. Arka panel girişleri takılı halde geldiği için takmak biraz daha kolay oluyor. Şimdi anakartı kasaya sabitlemek için vidalayacağız. Ben genelde topladığım bütün sistemlerde vidalarla birlikte anakarta zarar vermemek için bu pulları yerleştiririm. Her zamanki gibi pullarımızı alıp anakartı vidalayarak kasaya monte edelim. Anakartın herhangi bir yerinde oynama var mı yok mu diye test ediyoruz. Evet, gayet sağlam oldu. Herhangi bir oynama yok. Son olarak kasanın arka tarafına R G B aydınlatmalı olan stok fanını takalım.
Ve geldik kabloları bağlamaya. İlk olarak ana güç kablosu olan yirmi dört pinlik güç kablosunu bağlıyoruz. Onun hemen yanına kasanın ön panelinde girişi bulunan U S B üç nokta sıfır kablosunu bağlıyoruz. Artık birçok kasa bu bağlantı girişiyle birlikte geliyor. Yine ön panelde kullanılan ses ve mikrofon çıkış kablosunu anakartın H D Audio paneline takıyoruz. Alt kısımda bulunan diğer bir bağlantı kablomuz ise ön panelde kullanılacak olan U S B iki nokta sıfır bağlantı kablosunu yerleştiriyoruz. Anakartın üst tarafına sekiz pinlik güç besleme kablosunu takıyoruz. Arka stok fan R G B aydınlatmalı olduğu için bağlantısı arka tarafta. Onu sonra bağlayacağız. Ve sıra geldi anakartın kasa bağlantı kablolarının en sıkıntılı olan asıl panel bağlantılarına. Bütün anakartların kitapçığında bu kabloların takılacağı yerler tarif edilir. Yıllardır yaptığımız için biz yerlerini ezberledik. Siz kitapçığa bakarak kabloları doğru şekilde yerleştirdiğinizden emin olun. Şimdi dağınık haldeki kabloları toparlayıp R G B bağlantılarını yapacağız. Arka kısımda bulunan kabloları derli toplu hale getirip kasanın veya anakartın kutusunun içerisinden çıkan kablo tutturucular yardımı ile kasanın arka tarafında bulunan kabloları düzenleyelim. İsterseniz etiketlerle de kabloları kasanın arka bölümüne sabitleyebilirsiniz. Derli toplu olmak ve neyi nereye koyduğunuzu, nereye neyi bağladığınızı bilmek her zaman iyidir. Son düzeltmeleri de yaptıktan sonra artık kasamızın arka kapağını kapatabiliriz. Bu bölümde işimiz kalmadı. Şimdi anakartın veri depolama ünitesi olan S S D'yi monte edeceğim. S S D'nin soğutucu bloğunu çıkarıp etiketini söküyorum. Bu sistemde Western Digital Blue S N beş yüz elli model iki yüz elli gigabaytlık NVMe M iki S S D'sini takacağız. S S D'nin boyuna göre takacağımız yeri ayarlıyoruz. Ardından S S D montaj vidasını karta takıyoruz. Montaj aparatını yerine taktıktan sonra S S D'yi yuvaya yerleştirip vidalıyoruz. Ardından S S D soğutucu bloğunu da S S D'nin üzerine monte edip kapatıyoruz. Ve kasaya monte edeceğimiz son donanımımız ise ekran kartı. Bu sistemde dört gigabayt D D R altı yüz yirmi sekiz bit ve DirectX on iki destekli Asus'un GeForce G T X bin altı yüz elli ekran kartını kullanacağız. Ekran kartını kasaya monte etmek için kasanın arka bölümünde ekran kartını yerleştireceğimiz alanı hazırlıyoruz. Üstteki ilk üç koruyucu demir aparatını söküyoruz.
Ekran kartını yerleştireceğimiz yuvayı hazırladıktan sonra üst kısımda bulunan P C I Express yuvasına yerleştiriyoruz. Ekran kartının sarkmaması için hizalayıp sıkıca vidalarla kasaya sabitliyoruz. Ekran kartını taktıktan sonra kalan boşlukları dilerseniz doldurabilirsiniz. Dilerseniz soğutucu olarak da açık bırakabilirsiniz. Şayet kasanızı tozlu bir yerde kullanacaksanız bütün girişleri kapatmanızda fayda var. Kartı yerine yerleştirdikten sonra ekran kartının altı pinlik güç kablosunu takalım. Ve artık sistemimiz hazır. Son kontrolleri de yaptıktan sonra kasanın demperli camını kapatıp işlemimizi sonlandırıyoruz. Bu videomuzda piyasadaki bütün oyunları rahatlıkla oynayabilecek, gerek internet üzerinden online olarak, gerekse bilgisayara yükleyip oyun oynayabileceğiniz iki bin yirmi bir model orta düzey bir oyun sistemi topladık. Aynı zamanda baştan sona yeni bir bilgisayar sistemi nasıl toplanır, neler yapılır, onları da ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.